Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün mutlak değerle ilgili olan on ikinci konu testimizi çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Mutlak değeri üç olan kaç farklı tam sayı vardır? Arkadaşlar bu tarz sorular karşımıza işlem olarak çok çıkar. Diğer direkt olarak böyle çıkmasa da işlemlerde karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bir sayımız varmış. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ve mutlak değerinin üç olduğunu sormuş soru bize. Hangi sayıların mutlak değeri üçtür? Mutlak değerin bir anlamı bir sayının sıfıra olan uzaklığıydı. Bakın artı üç sayısı sıfıra üç adım uzaklıktadır ama eksi üç sayısı da sıfıra üç adım uzaklıkta değil midir? O halde mutlak değeri üç olan bir sayı ya gerçekten artı üçtür ya da eksi üçtür. Demek ki cevap Bursa. Yukarıdaki tam sayılardan kaç tanesinin mutlak değeri pozitiftir? Burada arkadaşlar tek tek mutlak değer almaya gerek yok. Mutlak değerin her zaman pozitif olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tüm mutlak değer sorularının sonuçları pozitif çıkıyor. O yüzden dördünün de mutlak değeri pozitiftir. Aşağıdaki sayılardan hangisinin sıfıra olan uzaklığı en azdır? Yani sıfıra hangisi daha yakındır diyor. Mutlak değerlerini bulursak bunun mutlak değeri iki, bunun mutlak değeri beş, bunun mutlak değeri altı, bunun mutlak değeri yedi. Yani bu iki birim uzaklıkta, bu beş birim uzaklıkta, bu altı, bu da yedi birim uzaklıkta anlamını taşıyor. O halde cevap Adana olmalı. Yukarıdaki sayıların küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Tam sayılarda sıralama sorularında eğer elimdeki sayılar mutlak değerli ise bunların mutlak değerden çıkmış halini düşünmem lazım. Yani benim elimde artı beş, artı iki, artı üç ve eksi bir sayıları var. Bunları sıralayacağız. E, istersek sayı doğrusunda faydalanarak sıralayabiliriz. Eksi bir sayı doğrusunda en sola yazacağımız sayıdır. Şu sayılara göre söylüyorum. iki burada olması gereken bir sayı. üç hemen onun yanındaki sayı. beş de burada olması gereken bir sayıydı. Sayı doğrusunda sayılar sağa doğru gittikçe büyür, sola doğru gittikçe küçülürdü. O halde en küçük sayım eksi bir, sonra iki, sonra üç, sonra beş olmalı. Bunu veren şıkkımız Bursa. Bir sorumuz var. Mutlak değeri üçten küçük olan tam sayılar kaç tanedir? Bakın mutlak değerleri e, cevabı üçten küçük olacakmış. Burada hangi sayı olduğunu yine bilmiyoruz. Mesela burası üç olabilir mi? Olamaz değil mi? üç olsaydı zaten yine üçe eşit olacaktı. O halde üçten daha küçük bir şey olmalı. iki olabilir, bir olabilir değil mi? Bunların mutlak değerleri üçten küçüktür. sıfır olabilir ama eksi sayılardan da şimdi yazacağımız bazı sayılar var. Mesela eksi bir gibi, mesela eksi iki gibi. Bunun da yine mutlak değeri bakın birdir, üçten küçüktür. Bunun mutlak değeri ikidir, yine üçten küçüktür. Ama eksi üçü yazamayız. Neden? Çünkü eksi üçün mutlak değeri yine üçe eşittir.
Biz üçten küçük olmasını istiyorduk. O halde buradaki beş sayı bizim istediğimiz sorunun cevabı. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Eksi onun mutlak değeri ondur. Eksi ikinin mutlak değeri ikidir ama eksi beşin mutlak değeri eksi beş olamaz. Çünkü mutlak değerin sonucu hiçbir zaman eksi olamaz. A sayısının mutlak değeri iki, B sayısının mutlak değeri altıdır. Buna göre A ve B değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın mutlak değer içerisinde A ikiye eşitmiş, mutlak değer içerisinde B altıya eşitmiş. Birinci sorudaki mantıkla hareket edersek sıfıra iki birim uzaklıkta olan iki tane sayı vardır. Bunlardan biri eksi ikidir, diğeri artı ikidir. Yine sıfıra altı birim uzaklıkta olan iki tane sayı vardır. Bunlardan biri eksi altı, diğeri artı altıdır. O halde şıklardan bunu bulmamız gerekiyor. Ee, A iki, B eksi altı olabilir mi? Evet olabilir. Demek ki A bizim için doğru cevap. Diğerleri neden yanlış bakalım. Mesela bakın A'ya eksi altı demiş. Mümkün değil. A'ya sıfır demiş. Yine mümkün değil. A'ya eksi iki demiş. Olabilir ama B eksi sekiz olamaz. O yüzden bu da olmaz. A şıkkı doğruydu. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde mutlak değer A üç, mutlak değer B iki olduğuna göre A ve B değerleri aşağıdakilerden hangisidir? Normalde biz bu sayı doğrusunu görmesek şöyle derdik. A sayısının mutlak değeri üç ise A sayısı ya eksi üçtür ya da artı üçtür derdik. Benzer şekilde B'nin mutlak değeri iki ise ya eksi ikidir ya da artı ikidir derdik. Ama artık biz sayı doğrusundan A ve B'nin yerlerini anlayabiliriz. Bakın A sayısı sıfırdan küçük bir sayıymış. O zaman artı üç olması imkansız. Demek ki A'nın değeri eksi üç. B sayısı da sıfırdan büyük bir sayıymış. O halde onun da eksi iki olması mümkün değil. Demek ki artı iki. A eksi üç, B'nin artı iki olduğu şık Ceyhan. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Mutlak değerli sorularda hem sıralama hem de işlem yaparken bunları mutlak değerden çıkarmam gerekir. Yani şu üç demek, bu dört demek. üç ile dördün toplamının mutlak değeri sorulmuş. E, üç ile dördü toplarsam yedi elde ederim. yedinin de mutlak değeri yedidir. Buraya geldim. Eksi yedinin mutlak değeri artı yedi. Artı sekizin mutlak değeri sekiz. yedi, sekiz daha on beş. on beşin mutlak değeri yine on beş. on beş ile de yediyi toplarsak yirmi iki sonucuna ulaşırız. Şekilde öğrencilerin tuttukları sayıları harf ile ifade etmişlerdir. Aleyna ve Cem'in tuttuğu sayı pozitiftir. Bora ve Duru'nun tuttuğu sayı negatiftir. Bu şekilde mutlak değerlerini vermiş. Buna göre bu dört sayının değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın Aleyna ve Cem'in tuttuğu sayı pozitifmiş. Yani A ve C pozitif. Bora ve Duru'nun tuttuğu sayı negatifmiş. O halde B ve D'nin de negatif olması gerekiyor. Bakın mutlak değer A'yı on olarak vermiş. A pozitif bir sayıysa demek ki A'nın değeri artı on olmalı. Mutlak değer B yirmi olarak verilmiş. B negatif bir sayıysa o halde B'nin değeri eksi yirmi olmalı. Mutlak değer C yirmi beş olarak verilmiş. Yine C artıysa o zaman bu artı yirmi beş. Mutlak değer D on üçmüş. D'nin değeri eksi bir sayı olacakmış. O zaman D'nin kendisi eksi on üçe eşit. Bunları veren şık A artı yirmi, A artı on, B eksi, eksi yirmi, C artı yirmi beş, D de eksi on üç olan şık hangisi? Bursa. Yukarıda üç kümenin elemanları mutlak değerleri kendi aralarında toplanıyor ve sonuçlar topladığı kümenin ismiyle yazılıyor. Buna göre çıkan sonuçların büyükten küçüğe sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın üç kümenin elemanlarının mutlak değerleri kendi aralarında toplanacakmış. Ve sonuçlar topladığı kümenin ismiyle yazılacakmış. Buradaki sayıları toplarsak bakın eksi on birin mutlak değeri, eksi on ikinin mutlak değeri, eksi on üçün, şunu düzgün yazalım, eksi on üçün mutlak değeri ve artı dördün mutlak değerini toplayacağız. Yani istediği şey bizden on biri, on ikiyi, on üçü ve dördü toplamam. Bunları topladığımda A'nın kırk olduğunu buluyoruz. B'ye geldik. Eksi dokuzdan eksi üçe kadar olan tüm sayılar, yani eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört ve eksi üç sayıları. Buradaki sayıların mutlak değerlerini toplarsak, yani aslında mutlak değerleri neye eşit? Bunun dokuza, bunun sekize, bunun yediye, bunun altıya, bunun beşe, bunun dörde, bunun da üçe eşit olması demek. Buradaki sayıları tek tek toplamam gerekiyor. Şurada yirmi dört buluyorum. otuz, otuz beş, otuz dokuz ve kırk iki. O halde B'nin toplamı da kırk iki yaptı. B eşittir kırk iki diyelim. dokuz hariç tüm rakamlar. Rakamlar sıfırdan dokuza kadar olan sayılarda. O halde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizi toplayacağız. dokuz hariç dediği için dokuzu almadım. Yine buradaki sayıların mutlak değerleri kendilerine eşit. O halde bunları toplarsak üç, altı, on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz ve otuz altı. O halde C'de otuz altı. Baktığım zaman en büyük hangisinde sayı çıktı? kırk ikide, sonra kırk yani A'da, en küçük C'de. O zaman sıralama B, A, C şeklinde olmalı. Bunu veren Denizli şıkkı. A, B, C ve D tam sayı olduğuna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi A, B, C ve D'nin işaretleri olabilir?
Bakalım. A'nın ve B'nin mutlak değerleri birbirine eşitmiş ve A ve A B'den daha küçük bir sayıymış. Bakın mutlak değerlerin eşit olması nasıl mümkün? Aynı sayının ters işaretlisi olması gerekiyor değil mi? Mesela artı bir ile eksi bir normalde birbirinden farklı sayılardır. Ama mutlak değerleri birbirine eşittir değil mi? Ya da işte artı iki ile eksi iki sayılarını düşünürsek ikisinin de mutlak değeri birbirine eşit değil midir? O halde A ve B'nin aynı sayı ama ters işaretli olması gerekiyor. Buraya baktığım zaman bakın A B'den daha küçükse o zaman A negatif olan sayı B de pozitif olan sayı olmalı diyebiliriz. O halde A şıkkını elerim, C şıkkını da elerim, B şıkkını da elerim. Zaten cevabı aslında bulmuş olduk sadece bu bilgiyle. Niye bunları eliyorum? Bakın A'nın eksi, B'nin artı olması gerekiyor. Buradaki sıralama A, B, C, D sıralamasında ikisine de eksi demiş. Burada da ikisine de eksi demiş. Burada A'ya artı demiş. Olamaz. O zaman Denizli olmalı. C D'ye de bakalım. Bakın normalde mutlak değer C, mutlak değer D'den daha küçük bir sayıymış ama normal sayılara baktığım zaman bu şekilde bir sıralama varmış. O halde C pozitif bir sayı, mesela artı bir gibi bir sayı ama D eksi fakat birden daha hani büyük görünen bir sayı. Mesela eksi iki olabilir, eksi üç olabilir, eksi dört olabilir. Gerçekten biz bunların mutlak değerlerini aldığımızda bunun mutlak değeri bir, bunun mutlak değeri de ikidir. Yani mutlak değer C mutlak değer D'den küçük olur. Ama gerçekte artı bir eksi ikiden daha büyüktür. Burada da böyle bir durum söz konusu olabilir. Ya da ikisi de eksi olabilir. Eksi üç, eksi dört gibi bir şey de olabilirler. Normalde eksi üç, eksi dörtten daha büyüktür. Değil mi? Sıfıra daha yakın olanlar daha büyüktü. Ee, eksi üç ile eksi dördü sıralayın desek sıralamamız bu şekilde olmalı. Fakat bunların mutlak değerini alın desem, eksi üçün mutlak değeri üç, eksi dördün mutlak değeri dörttür. Bakın mutlak değer sıralamasına göre C'nin mutlak değeri D'nin mutlak değerinden daha küçük oluyor. Yani ya bir artı bir eksi olacak ya da ikisi de eksi olacaktı. Burada kesin olan A ve B'nin işaretleri, C ve D'nin işaretleri için ikişer durum söz konusu. Zaten sorumuz da olabilirli bir soru, o yüzden Denizli doğru cevap oluyor. Arkadaşlar testimiz burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan şeyleri çekinmeden yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.